Evet, bel ve boyun ağrıları, bel ve boyun fıtıkları bugün Türkiye'de pek çok kişinin problemi. İşte bu konuda önemli bir çözüm yöntemi var. Onlardan biri de manuel terapi. Avrupa'da manuel terapi konusunda çalışan önemli bir konuğumuz var. Sayın Erkan Mirzaoglu şu anda Merhaba Hafta Sonu'nda konuğumuz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mehmet.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz bel boyun fıtıkları dedik ama aslında önemli bir, bir başka nokta daha var. Bugün pek çok insan e, namazda namazı sağlıklı biçimde yerine getiremediği için sandalye kullanmak zorunda kalıyor. Sizin bu konuda önemli bir iddianız var. Eğer yapılacak manuel terapi yöntemleri uygulanırsa insanların namaz kılarken sandalyeden kurtulabileceğini ifade ediyorsunuz. Nasıl çalışıyor sistem?
Şimdi önemli olan insanın niçin o hale geldiğini bilmek. Yani sebebini araştırmak. Sebebi de hemen bakalım. Arkadaşımız burada. Rahat bırak kardeşim. Bakın, eğer burayı alabilecek olursanız ayaklardan bir tanesi muhakkak kısadır. E, postür, e, duruşta bir bozukluk vardır. Bakın, görüyor musunuz?
Bakalım. Evet, gerçekten.
Bu bütün ağrıların sebebidir. Önce ayak yerinden çıkar, sonra dizlerde bozulma olur.
Bir saniye. Ee, Adil Bey, siz bir ayağınızın kısa olduğunu fark etmiş miydiniz?
Etmedim efendim.
Bilemezler.
Evet, bir daha tekrar kaldırıp gösterebilir misiniz?
<laughs> Bilemezler. Bakın.
Gösterebilir miyiz? Hemen şöyle bakalım. Adil Bey namazları oturarak kılıyor. E, dizlerindeki problem sebebiyle e, manuel terapi uzmanımız Sayın Erkan Mirzaoglu bunun aslında bir ayağın vücudun e, bozulmasından, şeklinin bozulmasından e, kısaldığını ifade ediyor ki bakın gerçekten de görüntüde çok açık bir şekilde görülüyor.
Şeklinin bozulması, duruş bozukluğu. Şimdi bakın, şimdi bakın biz bunu e, yetmiş beşten beri biliriz.
Devam edelim.
Aslında e, kayropraktikte bu eskiden de bilinirdi, bakış değişikti. E, yetmiş beşten beri biliriz. Avrupa'da maalesef Türkiye'de hala bilinmiyor. E, iki bin dokuzdan beri Türkiye'ye geliyorum, bunu gösteriyorum. İnsanlar artık doktorlarımız sağ olsun, arkadaşlarımız bakıyorlar, uyguluyorlar. Çok çok iyi. E, bunu önce yerine oturtmak lazım. Yalnız e, bir havlu ihtiyacımız vardı. Neyse. Bakın şunu sadece buraya basarak yerine oturtuyorum. Bunu insan kendisi de yapabiliyor. Hacım şöyle tut bakayım, böyle kalsın ayak. Şimdi şuradan bir havlu geçiriyoruz. Ellerden tutuyoruz, yani önemli olan tam kasık üzerinden olması. Bu çok çok önemlidir. Buradan olursa olmaz. Kasık üzerinden kendisine çekerken kendisi yapacak.
Evde kendisi yapacak bunu.
Bunu herkes yapabilir. Rahatlıkla yapabilir. Her akşam yatmadan, yatmadan önce üç defa. Yalnız hangi ayağın çıktığını bilmiyoruz. Yani kendisi bilemez. Onun için üç buna, üç buna yapmasında fayda var. Arkadaşlar bir e, havlu getirirlerse çok iyi olur, gösteririz.
Tamam.
Bunu biz yerine oturttururuz şu anda. Bakın. Tekrar bakalım buraya. Rahat bırakacağım. Rahat. Tamamen gevşek bırak. Ben kaldırayım. Sen kaldırma. Bakın buyurun.
Şu anda sebep ortadan kalktı.
Gösterelim. Yakından gösterelim. Evet sevgili seyirciler, net bir şekilde siz de görüyorsunuz. Şu anda iki ayak birbirine aynı seviyeye geldi. Az önce biri kısaydı. O yapılan hareketten sonra şimdi iki ayak, bir, iki ayak birbirine eşitlenmiş durumda.
Geçen gün bir doktor arkadaşla görüştük. Telefon etti sağ olsun. Ee, bir e, hastasına uygulamış. Epeyden beri yürüyemeyen, e, yürüyemeyen bir... E, teşekkür ederim canım. Ha, neyse bunu havlu gibi alalım. Yürüyemeyen bir askerin yürümesine sebep olmuş. Allah razı olsun. Şöyle kalsın. Tutar mısın hacım şuradan? Bunu havlu olarak görelim.
Tutabilir misiniz?
Tut şuradan, şuradan da tut.
Evet.
Uçlarından tut. Ha.
Evet.
Tam böyle uçtan bir havlu tutuyorsunuz ama siz.
Evet.
Çekiyorsunuz kendinize yukarı doğru. Çekerken ayak aşağı inecek. Hem çekiyorsunuz hem indiriyorsunuz. Bu haddinden fazla önemlidir. Şimdi ondan sonra sıkışan dizleri açmaktır gaye. Başka bir şey değil. Ra- rahat bırak canım. Rahat bırak. Rahat bırak. Gevşek bırak. Sıkma kendini. Sıkma kendini. Sıkıyorsun, tutma. Sen koruma kendini. Şimdi bakın bir şey daha göstereyim. Ee, şu eli rahatlıkla oynatıyorum değil mi?
Evet.
Çok rahat oynuyor. Hadi tut bakayım sağlam. Bitmiştir. Açmaya imkan yok. Bunu e, incecik, ince yapılı bir hanım kardeşimize de yapsak aynı şekilde. Gücümüz yetmez. Eklemler kilitlenir. Bizim çalışmamız, e, çalışırken en önemli olan hastanın kendisini rahat bırakmasıdır. Yoksa başarıya gitmemiz imkansızdır.
Anladım.
Bak rahat. Tuttuğu zaman olmuyor. Burada aynı şekildedir. Bir dakika. Rahat bırak. Acıyor mu böyle? Rahat bırak.
Acıyor mu bu şekilde?
Şimdi acıdı.
Şimdi acıdı da.
Peki biraz daha rahat bırakalım. Rahat. Evet. Bu, bu, bu böyle kalsın. Şimdi aslında ben bunu
Arkadaşlardan rica edelim. Şu anda aslında uygulamasını yaptığımız şey namazlarda sandalye probleminin ortadan kaldırmaya yönelik uygulamalar.
tabii.
Onunla ilgili alt bantı ekrana getirebilirsek.
Tabii. Ee, hacım bir kalkar mısın? Bir kalkar mısın? Şu, şu anda dizden de bir rahatlama hissediyor musun? Bak bakayım.
Ettim.
Ettin değil mi? Evet.
Dizlerinizde nasıl bir rahatlama var?
Ee, gayet güzel.
Daha önce bu şekilde uzun süredir hissetmemiş miydiniz?
Yok, evet etmedim. Şimdi çok güzel. Çok rahatladım yani.
Evet.
Şimdi bakın bu çok çok basittir. Ee, bir arkadaşımız daha var. İsterseniz onu da alalım.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz Adil Bey.
Teşekkür ediyorum hacım. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Gel canım.
Teşekkür ederim.
Şimdi de e, Mahmut Bey var.
Geçmiş olsun. Dua edersin inşallah.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Gel canım.
Şimdi Mahmut Bey isimli bir e, vatandaşımız var.
Arkadaşın da beli ağrıyor. Ho- hoş geldin canım.
Aynı zamanda bu, e, boyun fıtığı var galiba sizde, değil mi?
Onda var. E, sırt üstü yatar mısın canım şuraya?
Bakın, diz ağrısı yok. Boyunda problem var diyor, belde problem var diyor. Şimdi arkadaşa bakıyoruz.
Bakalım.
Yine sebebe bakıyoruz. Şimdi sebep olmadan rahat bırakacağım. Tamamen gevşek bırak. Tamamen gevşek. Gevşek bırak, daha gevşek. Görüyor musunuz?
Kameraman arkadaşımızdan rica edelim. Evet. Az önceki problemin aynısı. Evet.
Yani bakın, bizde maalesef yanlış bilinen bazı şeyler vardır. Ağır kaldırmadan derler, soğuktan derler. Tamam, muhakkak ama onun tetikleyen bir sebep vardır. Ee, senelerdir halterciler halter kaldırır, bir şey olmaz. İnşaat işçileri çuvalla o elli kiloluk çimentoları taşırlar, bir şey olmaz. Ee, şayet e, duruşta bir bozukluk varsa, omurlarda zaten bir sıkışma vardır o anda. Ve e, bir de şunu söyleyeyim, e, Avrupa'da bildiklerimiz, ben Türkiye'de pek tanımıyorum. E, Yüzde yirmi beş, yüzde otuz insanda bel fıtığı vardır. Şurada gezen insanlarda bilmezler. Eğer taşmış olan fıtık, yani aradaki disk denilen,
Şuradan gösterebiliriz mesela.
e, isterseniz şeyden gösterelim.
Tamam. Alabilir miyiz?
Bakın,
Tamam.
şu gördüğümüz aradaki contalar diyelim. İnsanlar daha iyi anlasınlar.
Tamam.
Sıkıştığı zaman, mesela şöyle olduğu zaman burada bir sıkışma olur.
Hı hı.
Dışarı taşıp da sinire basmadığı müddetçe ağrı yapmaz. Bir ağırlık hisseder insan, hepsi o kadar. A, e, sinire bastığı andan itibaren kendini tamamen kasar, bitmiştir olay. Ama ayak yerine oturacak olursa devam hareket, benim müdahale etmeme lüzum yok. Harekete devam etsin. E, biz bunu ilk sene gösterdiğimizde e, Gün Işığı programında insan, yüzlerce insan buraya telefon edip Allah razı olsun ağrılarımız geçti diyenler olmuştu.
Evet.
Önemli olan önce duruşu düzeltmek. Bir de onu da başlamışken onu da izah edelim. Önemli olan, arkadaşlar belki resmini de gösterirler. E, hasta gelir, e, biz hastanın, şuraya bırakayım müsaade edersen. Hastanın sadece şuradan çekilmiş resmine bakmayız.
Mesela şimdi siz az önceki beyefendide de şimdi de hiç röntgen filmi istemediniz. Neden?
İstemedim. Şöyle, bana röntgen getirseydi benim için benim için geçersizdi. Geçersizdi.
Neden neden geçersiz?
Çünkü ayaklardan bir tanesi bozuktu.
Onu görmüyordunuz yani.
Görmüyorduk. Şöyle izah edeyim ben size. Ağlayan bir insanın resmini çekerseniz bu ağlıyor, ağlamasını dindirelim diyeceksiniz. Ama vücudun tamamını görmeden ağlamanın sebebini anlayamazsınız. Vücuda bakacaksınız. Bakarsınız şurada şurasını kesmiştir yahut ayağını sıkıştırmıştır, onun için ağrıyor. Orayı kurtarırsanız ağlaması kendiliğinden durur. Yani sadece şuranın resmini görmek e, bizim için geçerli değil. Bakın şurası bizim diyorum, bakın e, biz bunu böyle öğreniyoruz.
Hı hı.
Hasta gelir, hocam der şuradan aşağı bir ağrı var. Buradan aşağı ağrı fıtık değildir. Sadece şu kalça kemikleri gördüğünüz bunlardan bir tanesinin dışarı çıkması. Bu yerine oturduğu andan itibaren ağrı biter. Ee, şurada e, halk lisanını konuşursanız e, milletle daha iyi anlaşırsınız. E, damar damar üstüne geldi hocam der gelir bana. Damar damar üstüne gelme diye bir şey yoktur. Ama tamam ben derim o damarı açarım yani <laughs> rahat ol. Hiç olmazsa bir anlaşma olur içimizde. Ee, orayı yerine otururuz ve orası kurtulur. O siyatik siniri dediğimiz sinirde gerilme olur.
Tamam. Ee, derdi olan vatandaşımızın problemi nasıl çözeceğiz?
Şimdi bakalım.
Galiba sizde boyun fıtığı var değil mi? Evet. Boyun fıtığı var.
Onu, onu önce bu şu gördüğümüz uzunluğu bir kere yerine oturtmak lazım. Rahat bırak canım. Rahat bırak. Bu kadar basittir bunu. Bunu, bunu herkes yapabilir. Korkacak bir şey yok. Ama bazı şeyler vardır. Mesela biraz sonra yapacağımı sakın ha kimse yapmasın ve yaptırmasın. Allah esirgesin. Ee, eğitimsiz bir insan yaparsa felç eder.
Allah korusun.
Tabii. Onu söylemek lazım.
Tamam.
Şimdi bakın. Şimdi bakın. Görüyorsunuz.
Evet. Az önce biri kısa biri uzun olan ayaklar şimdi eşit hale geldi.
Ben şu...
Tekrar gösterebilir miyiz hocam?
Tabii. Gevşek bırak canım, gevşek bırak. Görüyorsunuz. Bunu tekrar gösterelim. doksan derece.
Bunu evde kendiniz yapabiliyorsunuz.
Tut canım şuradan. Tut. Zaten benim arzu ettiğim evde bunun yapılması. Bel ağrısı, boyun ağrısı, diz ağrısı ne olursa olsun, bilhassa bu diz ağrısı olanlar. Bunu muhakkak yapsın. Yaptıktan sonra havlu bulacaklar, aynı böyle tutacaklar.
Bir havlu bulacaklar ve çekecekler. Günde üç defa.
E, gece yattıklarında yahut gün içinde de yapabilirler. doksan derece çekiyorsun kendine doğru. Ayağı da itiyorsun aşağıya. Yani çekerken aşağı indiriyorsun. Bak ben bir şey yapmıyorum. Çek indir. Bir daha. Tamam, şimdi bakalım. Gevşek bırak kendini. Buyurun. Ondan sonra rahat bırak canım. Gevşek bırak. Tamamen gevşek bırak. Kasma lütfen. Bitti. Diz ağrısı olsaydı şu anda bitmişti. Boyun. Lütfen bunu göstermeyelim. Hani bunu birisi yaparsa Allah esirgesin sakat eder. Rahat bırak. Evet. Şimdi şöyle bir yan döner misin? Bana doğru. Ama şimdi tabii bunu kimse yapmasın, bu yaptıklarımı. Çok kolay gözükür. Allah esirgesin. Ee, şu ufacık açıda bile, şu elimi koyduğum yerde bile onun önemi vardır. Onu bilmek lazım. Rahat bırak canım. Sıkma kendini. Sıkma kendini. Evet, bir de bu tarafa dön.
El şöyle uzat, uzat. Rahat bırak. Gevşek bırak. Evet. <laughs> Bir kalk bakayım. <laughs> Rahatlama oldu mu?
Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Bel nasıl şu anda?
Evet, ben kolumda bayağı bir ağrı vardı.
Şimdi o ağrı kalktı mı?
Yani evet, bayağı bir şey faydası var.
Geçmiş olsun canım. Geçmiş olsun.
Bu işin özü omurilik üzerinde mi? Çok teşekkür ediyoruz Mahmut Bey.
Şimdi bakın.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Ee, bütün bu bel, boyun, işte dizlerdeki problemler, bütün mevzu omurilikten mi kaynaklanıyor?
Evet. Şimdi bakın tabii. E, bu gördüğünüz, bu gördüğünüz omur sıkıştığı andan itibaren şuradaki sinirler sıkışır. Bu her sinir bir organla irtibatlıdır. Bu sinirlerde sıkışma ağrıyı, siz ağrınız olur. E, burayı açtığımız zaman hani mesela şeyler e, fıtık patlamış derler.
Hı hı.
Biz onu açarız. Sıkışan omurları açarız. O patlamış fıtık. Ben size şöyle bir şey göstereyim bakın. Benim burada patlamıştı. Bunu e, doktor arkadaşlarımız çok iyi bilirler. Vücudun kendi kendini tamir etme özelliği vardır. Allahu Teala onu öyle yaratmış. Burası açıktı. Bakın kapalı. Aynı şekilde sıkışmış ve patlamış omur birkaç güne kadar, şöyle bir, bir iki haftaya kadar kendini tekrar toparlar. Rabbin yarattığı fabrika onu kendi kendini onarır.
Şimdi bu manuel terapide başarı oranı yüzde kaç?
Vallahi şöyle söyleyeyim, biraz önce gösterdik şu el sallamayı. Kendini tuttuğu zaman başaramayız. Kendini bırakan hasta için yüzde yüzdür.
Peki bu yöntem tıbbın alternatifi mi?
Alternatifi değil, tıbbın alternatifi olmaz. Bir kere onu söylemek lazım. Ee, Allah razı olsun. Ee, onlar da onlar öğren, öğreniyorlar, biz de e, paralel olarak öğreniyoruz. Öyle diyelim.
Yani bu hatırlatmayı yaptığınız iyi oldu. Bizim de sevgili seyirciler bu programdaki, bu yayındaki maksadımız yani her problemin çözümünün ameliyatsız olduğunu ifade etmek veya böyle bir yönlendirme yapmaktan ziyade böyle bir yöntem olduğunu da
Amel Tabii. Şimdi şöyle, ameliyat olacaklar vardır. Muhakkak yapılması lazımdır. Ona katiyen yapılma diyemeyiz. Ee, tıp da öyle öğrenir. Biz de paralel olarak böyle öğreniriz. Yalnız şöyle söyleyeyim. Türkiye'de maalesef bizim akademilerimiz yok. Amerika'da, Avrupa'nın hemen hemen her ülkesinde e, kayropraktik, işte manuel terapi akademileri maalesef yok.
manuel terapi akademileri.
İnşallah gelecektir bir gün.
Avrupa'da yaygın mı bu?
Avrupa'da çok yaygındır. Bilhassa Amerika'da.
Nasıl yaygın?
E, insanlar, yani şöyle söyleyeyim, e, insanların en azından bir tercih hakları vardır. Yani şöyle, e, beliniz ağrıyor, boynunuz ağrıyor, her neyse bir ağrınız var. E, doktorunuza da gidersiniz, manuel terapiste de gidersiniz. O sizin tercih hakkınız.
İstediğinizi seçebilirsiniz. Ben ameliyat olmak istemiyorum derseniz oraya geçersiniz. Ama bu Türkiye'de maalesef yok. Yalnız bir şey daha söyleyeyim. E, mümkünse e, inşallah e, bunu büyüklerimiz duysalar da tekrar, senelerde uğraşıyoruz. Şu e, akademiler gelse artık Türkiye'ye.
Evet. Bu konuyla ilgili bir şey daha sormak istiyorum.
Buyurun.
Şimdi seyircilerimiz sizi ekran başında izliyorlar. Pek çok insan e, sağlıklı bir şekilde hayatına devam ettirebilmek için ben ne yapmalıyım diye düşünüyordur şu anda.
Evet.
Bir rahatsızlık yaşamadan önüne tedbir almak önemli. Siz e, bir uzman olarak böylesi problemler yaşamamak için insanlara ne tavsiye edersiniz?
Hı hı. Bakın e, şu gösterdiğimiz havlu hareketini yaparlarsa, ben hemen hemen unuttuğum oluyor ama hemen hemen her akşam yapıyorum diyebilirim. Yaptığınız zaman zaten e, duruşunuzda bozukluk olmaz. İstediğiniz kadar ağır kaldırın, daha size bir şey olmaz. Korkmayacaksınız. Mesela e, hareket olsun. Hareket olduğu müddetçe, bir de onu izah edelim. Eklem aralarında sıvı vardır. Hareket ettiğiniz müddetçe o sıvı artar ve çalışır. Isınma zaten odur. Hani e, sporcuların ısınması. E, vücudun ısısı hep aynıdır. E, o değişmez. E, hareket etmezseniz o sıvıda gerileme olur. Allahu Teala israf etmez. Geri çekilir. Hareketsiz bir şekilde birdenbire harekete başlarsanız problem çıkabilir. Onun için hareket edeceksiniz. Bol bol hareket. Yani uzun masa başında oturuyorsunuz. Mesela siz de oturuyorsunuz muhakkak. Kalkacaksınız en azından bir on beş yirmi dakika sonra biraz yürüyüp masanın etrafında yürüseniz kafi, tekrar oturursunuz.
Evet. Sürekli hareket etmekte büyük fayda var.
Hareket edeceksiniz ve her akşam her akşam mümkünse havlu hareketi yapılsın.
Bir de bu havlu hareketini yapmamız lazım diyorsun.
Ben hiç bir müdahalede bulunmasam, sadece havlu hareketini yaptırsam ve arkadaşa hadi kardeşim git de, desem bile yeter. Neden? Ayak yerine geldikten sonra hareketle o sıkışan yerler kendiliğinden açılabilir.
Anladım. Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldınız.
Estağfurullah, estağfurullah.
Çok sağ olun. Evet sevgili seyirciler, manuel terapi uzmanı Avrupa'da çalışan Erkan Mirzaoglu Beyefendi canlı yayın konuğumuzdu. Merhaba Haftasonu devam ediyor.